Selamünaleyküm değerli tesbih sever arkadaşlar, abilerim, kardeşlerim, inşallah iyisinizdir. Şükürler olsun bizler de iyiyiz. Kameramızı yeniledik, yeni bir telefon aldık. 2K video çözünürlüğünde çekmeye çalışacağız artık videolarımızı. İnşallah diğer videolarımızdan biraz daha kaliteli ve biraz daha güzel olacak. Tespihleri daha net göreceksiniz. Daha farklı videolarımız daha güzel olacak. İnşallah hoşunuza gider. Bir abone olursunuz çünkü 5000'e çok az kaldık. Bu kamerayı normalde 5000'de alacaktım. Çok sıkıntılı bir dönemimde gittim, krediye girdim. Yani kredi çektim de bu telefonu aldım. Zorlandım. Güzel de bir para verdim. Telefonu aldım. İnşallah hayırlı uğurlu olur hepimiz için. Şimdi burada Halit Uzunkaya ustamızın ürünleri var atölyesinin. Daha önce bunların büyük boyunu görmüştünüz. Şimdi bir postada küçük boylarını aldık. İnşallah hoşunuza gider. Şimdi bunları tek tek sizlere göstereceğim. Eğer bu ürünlere sahip olmak istiyorsanız ya da bu ürünlere ulaşmak istiyorsanız açıklamadaki Instagram adresimden bir mesaj atabilirsiniz, takip edebilirsiniz. Orada ürünleri paylaşacağım. Ölçülerini, fiyatlarını, her şeyini alabilirsiniz. Ama bilin ki bunlar büyük boyundan biraz daha uygun fiyata yine çıtır çıtır çekimleri olan ip örgülü koleksiyonluk çok güzel olan ürünler. Tabii ki şimdi bazı arkadaşlarımız soracak Halit Uzunkaya kimdir, nedir, neyin necisidir, tespihleri nasıldır diye. Halit Uzunkaya bir atölye sahibi arkadaşlar. Şimdi atölyesinde de kendi dökümlerini işleyen bir atölye diyebilirim sizlere. Adam kendi dökümünü yapıyor. Hiçbir şekilde üzerlerinde boya ya da farklı bir şey yok. Çekimleri nasıl diye soracak olursanız bir önceki videomda var. Hadi diyelim ki görüntü kötüydü. Şimdi sizlere net bir şekilde çekimlerini göstermek istiyorum. İnşallah hoşunuza gider. İlk başta şöyle bir netleştirelim. Önce bir çekim lezzetine bakalım. Yine aynı şekil çıtır çıtır çekimi olan bu gelen tespihler bir öncekinden biraz daha küçük. Şimdi bir önceki Halit Uzunkayalar çok hızlı bir şekilde satıldı. Biz de hani bazı talepler oldu. Dediler ki daha küçük boyları yok mu? Daha güzel kullanımı olan yok mu? Daha güzelini bulamadık ama küçük boylarını topladık sizlere göstermek için. İnşallah hoşunuza gider. Şöyle netleştirelim. Sıfır hata olan, çıtır çıtır çekimi olan ürünler arkadaşlar. İp püskül yapmışlar. İki tane yedek böyle habbesini koymuşlar. Bir çekelim. Çekim lezzeti olarak gerçekten dok, güzel bir de renk alacak. Şimdi bu üzerindeki renk hiçbir şekilde boya değil. İstediğiniz yere sürtüp istediğiniz testi yapabilirsiniz. Ve testten çıkan sonucu bizlerle de paylaşırsanız sevinirim. Şimdi bu ürünler yine iadeli ürünler. Aldınız, elinize geldi. Hoşunuza gitmedi. Olabilir arkadaşlar, insan hali ya da insanoğluyuz. Hani bir bakarsınız hoşunuza gitmedi.
Beğenmediniz, aldınız, bir güzel de para verdiniz. Hemen mesaj atın. Açıklamadaki Instagram adresimden mesaj atın. Deyin ki biz bu ürünler hoşumuza gitmedi, aldık, beğenmedik. İade edin. Aynı gün hemen iadesini alayım. Ama elinize geldiğinde hoşunuza gitmeme gibi bir lüksü yok. Şimdi videoda o kadar net belli olmasa da elinize geldiğinde gerçekten aşık olacaksınız. Hemen yanında şöyle bir kırmızı var. Bu da hafiften bilek boy tarzı ama tam bilek boy değil. Şöyle bileğe girdiğinde bir boşluk kalıyor. Şöyle önce bir ürünü gösterelim. Yine iki tane yedek habbesini koymuşlar. Şöyle ürünü gösterelim. Şimdi bu bir önceki videomda demiştim arkadaşlar, bunları gerçekten piyasada Osmanlı diye satıyorlar. Çünkü boyasız bir malzeme artık çok zor bulunuyor. Şimdi mesela gidiyorum ben bir toptancının mezatından ya da herhangi bir mezattan 15-20 tane tesbih alıyorum. Bir elime geliyor, kağıda hafiften sürtüyorum ya da bakıyorum aşırı boya var içerisinde. Bir işin içerisinde boya varsa renk almasını beklemeyeceksiniz ve aldığında da kötü alıyor. Mesela ilerleyen zamanda geçti, 10 yıl geçti, 20 yıl geçti. Bu tesbih boyalı, az da renk aldı. Usta buna zaten şöyle söyleyeyim, bıçağı vurur vurmaz direkt anlıyor ki boyalı, yani o kadar da bir değeri olmadığını sizlere söyleyebilirim. Eski Osmanlı zamanında boyalı tesbih var mıydı ya da eski Osmanlılar'da boyalı tesbih var mıydı? Tam olarak bilmiyorum, o kadar net bir bilgim yok. Eski zamandaki Osmanlı'da olan tesbih sayısı kadar günümüzde tesbih sayısı çok değişik bir şey ya. Osmanlı'da bu kadar tesbih yoktu belki. Şu an günümüzde Osmanlı dönen mezatlara bir bakıyoruz. Her yerde Osmanlı furası almış başını dolaşıyor. İnşallah sonumuz hayırlı olur. Çoğu kişinin de canı yanıyor. Şöyle bir tesbih. Kırmızı. Renk aldığında çok güzel olacak. Günlük kullanıma ideal. Çıtır çıtır bir çekimi olan bir tesbih. Şöyle. Bence gayet başarılı. Benim çok hoşuma gitti. Şöyle. Benim çok hoşuma gitti. Hemen bunu şöyle kenara kaldırıyorum. Hemen turuncuya geçiyorum. Turuncu genellikle günümüzde piyasada zar kehribar diye gerçekten çok şeylere, uçuk rakamlara satılıyor. Aynı bu tarz gördüğüm bir ürüne gümüş püskül takmışlar. 1200 liraya satmışlar arkadaşlar. Gümüş püskül sizce ne kadar edebilir ki? Hani diyelim öyle de bir ağır gümüş yoktu. Şuraya iki tane sarkıntılı gümüş koymuşlar. Hadi gümüş etsin etsin, 300 etsin, 400 etsin. Tespihle beraber hiçbir şekilde 1200 lira falan etmez. Ama mükemmel. Zar diye piyasalarda çok pahalı rakamlara satılan ürün. Bundan bir tane alabildik turuncudan. Çekimi nasıl mı? Sesi siz dinleyin. Gerçekten muazzam bir sesi olan çok güzel ürün. Şöyle bir de yakından inceleyelim bu ürünü.
Çok güzel bir ürün. Gördüğünüz üzere çekimi de bu bir renk alır var ya. Üf, koleksiyonda yatıracaksın, alacaksın bunu ve günlük kullanıma da ideal, günlük kullanacaksın. Şimdi bunu gelen bir büyük boylarından kendime ayırmıştım bir tane. Bunlardan da bir tane kendime garanti ayıracağım. Çünkü bu ürünler öyle çok kolay kolay da denk gelmiyor ve uygun fiyata denk gelmiyor ki bizler de müşterilerimize uygun fiyata verelim. Az çok beni tanıdınız, biliyorsunuz. Ben de genellikle böyle aşırı bir fiyat çekmeyi seven bir insan değilim. O yüzden piyasadan topladığım uygun fiyatlı tespihleri ya da koleksiyonerlerden topladığım tespihleri sizlerle paylaşıp sizleri gerçekten uygun fiyata kaliteli tesbih sahibi yapmaya çalışan bir insanım arkadaşlar. Ben de insanım. Öyle o kadar çok yüklenmeyin. Hemen şuradan tekrar şu küçük boy kapsüle geçmek istiyorum. Hani bunlar günümüzde black boy diye satılan ürünler. Çekimleri muazzam olan ama içleri kırmızı renginde olan, hiçbir şekilde boyası olmayan, şöyle az çok belli oluyor İçindeki kırmızılığı. Güneşe falan çıkardığınız ya da ışığa çıkardığınızda böyle kıpkırmızı ortada oluyor. Kan kırmızısı, vişne. Şöyle. Çekimi nasıl, onları da tek tek çekimlerini göstereceğim. Bir de elimde şu şekilde bilerek tutuyorum ki hani hoşunuza gider, olur seversiniz, bir ekran fotoğrafı alırsınız, bizlere atarsınız. Bizler de size hem fiyatta yardımcı oluruz, hem üründe yardımcı oluruz, hem de ürünün ölçülerini falan her şeyi net bir şekilde anlatırız. Benim tahmin ettiğim gibi bir şey söylersem şimdi bu videoyu atar atmaz ortalama 2-3 gün içerisinde bu tespihler de bitecek gibime geliyor. Bir sonraki tespihlere Allah kerim diyeceğiz, yolumuza bakacağız. Çıtır çıtır çekimi var. Bunları hiçbir şekilde gümüş ya da normal püskülle takmayacağım. Örme şekliyle kalacak. Eğer sizin elinize geldiğinde sadece bu seferden, yani bu gelen şeyden bir tanesi büyük ihtimalle şunu ayıracağım kendime ya da önce sizlerin olsun. Bir öncekini sormadan kendime ayırmıştım. Burada öncelik sizlerin olsun. Ondan sonra hoşuma giden bir tanesini ayıracağım. Gümüş püskül takıp kenara kaldıracağım. Ama hepsine de gümüş püskül takamam. Gümüş püskül taktığım zamanlarda fiyat uçuyor. Bu da aynı şekilde arkadaşlar. Kırmızı. Şöyle yakından gösterelim bunu da. Çekimi ortada. Çekimini görüyorsunuz. Nasıl güzel olduğunu da az çok tahmin edebilirsiniz. Şu çekime bak ya. İşte paran olacak, bunları alacaksın, satmayacaksın. Bunlar çünkü nadir gelen ürünler. Biliyorum ki hani büyük büyük boyunu sattığım insanlar bunlardan da alacak gibime geliyor. Çünkü hani kaçmayacak bir ürün. Koleksiyonluk bir ürün. Alın, günlük kullanın. Çıtır çıtır çekin. Piyasada Osmanlı diye satılan ürünler genellikle öyle. Şimdi bu arada çok fazla dolandırıcı çıktı. Adam şöyle bir tesbih alıyor. Şöyle 2-3 yandan fotoğrafını çekiyor. Osmanlı ateş tesbihten tıraş, objeden tıraş falandı filandı derken bunları çok rahat bir şekilde yüklü rakamlara satıyor. Ve canı yanan arkadaşlarımız var. Nereden biliyorsunuz derseniz genellikle bana mesaj atıyorlar canları yandığında. Diyorlar üstad canımız yandı, üstad dolandırıldık. Ben de doğal olarak şimdi hak veriyorum çünkü zamanında ben de dolandırıldım. Benim de canım yandı. O yüzden hiçbir şey diyemiyorum ki Yani bir de dolandıran adama da ne diyeyim ki? Böyle sapı sapına atlayan, aa Osmanlıymış. Mesela şunu atıyorum ben. Diyorum ki arkadaşlar bu Osmanlı objeden tıraş, Osmanlı ateş diyorum. 22 gram diyorum. Oo, bir de fiyatını 1000 lira diyorum. Ay gelin de dayanın buna. Çatır çatır alıyorlar. Yani bu ipucu olmayan ve dolandırıcılık işine en çok açık olan şey tespihtir arkadaşlar. Şimdi giyimde bir marka vardır. O markanın bir ederi vardır. Şimdi Osmanlı'da öyle bir eder yok. Hani gramı sabit değil. Usta işi olduğunda ustasının fiyatı sabit değil ve çok fazla usta oynuyor. Bir de bazıları mesela şimdi şu tespihi bu ustaya veriyorsun, tıraşlatıyorsun ve dönem işi diye satıyorsun. Ustası anonim diyorsun. O zaman sorun yok. Mesela şunu usta işi diye sattığında Ahmet Usta, Ogün Usta, Mehmet Usta diye sattığında bunu o ustanın bir fiyatı var. Doğal olarak Osmanlı'nın da bir fiyatı var. Bunları ortalama birleştirip güzel bir rakam ortaya çıkartabiliyorsun. Şimdi eğer usta işi değilse, sikkesi imzası yoksa, yapan ustasının teyidi yoksa geçmiş olsun. Artık dönem işi diye kaça kaptırırsan. 5 milyara da kaptırabilirsin, 10 milyara da 20 milyara da kaptırabilirsin. Çok fazla var günümüzde. Şunun çekimi, mesela ben Osmanlı kullandım. Yani Osmanlı diye geçen bir malzemeyi kullandım. Aynı çekime ait. Aynısı ya, aynısı. Sadece delikleri biraz daha büyük. Osmanlı'nın, yani Osmanlı diye geçen malzemenin delikleri biraz daha büyük. Çıtır çıtır. Hemen şunu da şöyle hiç bozmadan kenara bırakıyorum. Hemen şuradan kırmızıyı çıkartıyorum. Bu kırmızı can yakar. Bu kırmızı çok güzel. Bak. Kıpkırmızı. İp ince delik açmışlar. Şu uçları hafiften siyah. Ne desek ya? Bunu acaba Instagram'a atsak şu şeyleri çıkacağız. Ayraçlarını çıkaracağız. Şuraya büyük bir gümüş takacağız. Şu püskülde gümüş takacağız. Aslında kazas. Osmanlı dönemi işi diye mi satsak ateş diye? Yok. Bizim şöyle bir söz duymuştum. Çok hoşuma gitmişti. Başkaları 40 tane haram yer. Sen haram yemeyi düşünürsün. Boğazında kalır diye. O kadar doğru bir söz ki biz düşünmeyelim en iyisi. Biz helalimizde dostlarımıza çok güzel tesbih sahibi yapmaya devam edelim. Şunun güzelliğine bakın arkadaşlar. Başka ne diyeyim ki? Şöyle deliklerine bakalım. Çekime bakalım. Ya bir de bunları artık hani muhabbet etmek istiyorum. Hani maksat tespihi biraz daha fazla çekeyim diye muhabbet etmek istiyorum. Şimdi şu tesbih birinizin elinde geldiğinde o kadar çok dua edeceksiniz ki bana iyi ki almışım diyeceksiniz. İyi ki bu insandan bu tespihi bu fiyata almışım diyeceksiniz. Piyasada araştırabilirsiniz arkadaşlar. Serbest piyasa sonuçta. İstediğiniz kişiye sorup istediğiniz kişiden anlaşabilirsiniz. Eğer gerçekten bu tarz tespihler buluyorsanız kaçırmanızı önermem. Çünkü kendi koleksiyonuma koymayacağım tespihleri hiçbir şekilde ne videosunu çekerim ne satın alırım. Şunlara bak. Daha bunları hiçbir sayfaya yükleyemedim. Fırsat bulamadım. Trendyol'a, N11'e. Mesela gelen şeyler de Halit Uzunkaya'nın bir büyük ürünleri de. Trendyol'a da iki tanesini yüklemedim. Hepsi satıldı. Şimdi nasıl yükleyeyim ki ben bunları, korkuyorum. Şuna bak, siyah gibi duruyor ama aslında kahverengi. O kadar şey ki böyle ışığın vurması falan. Çekimi çok güzel ya. Ele masaj yapıyor sanki böyle çıt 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 ip ince bir şey. Şunun inceliğine bakın.
İki tane yine yedek habbesi. Habbelerini bilmiyorum. Gümüş püskül takarsınız. Hemen şuradan düğüm atar. Gümüş püskül takarsınız. Habbelerini saklarsınız. Ya da insanlar genellikle böyle gümüş püsküllü falan gördüğünde çok hızlı yalan etme özelliğimiz var. Biz de başkasının elinde gördüğünde yalan ediyoruz. O yüzden çalma demeyeyim de, çalma dediğin habersiz şekilde olan, yalan etme ise birinin elinden alıp da ya kanka hediyen olsun deyip yalan etmek oluyor. Şu tarz kullansanız kimse bunun değerli olduğunu anlamaz ve yalan etmez. Gün geçtikçe de değerlenir, değerlendikçe de sizin keyfiniz yerine gelir. Şimdi diyeceksiniz ki tesbih değerlenince ne olabilir ki? Heh, ne olur? Aldım. Heh, ne oldu? Aldım, 500 lira oldu. Ya bir kere satmayacak olsanız bile, mesela ömür boyu satmayacak olsanız bile bu tespihin değerlenmesi sizi şevk veriyor, şevke getiriyor. Diyor ki aa bak iyi yatırım yapmışım, aa bak güzel tesbih almışım falan diyorsunuz ve gerçekten sizi mutlu ediyor. Şunun güzelliğine bak ya Rabbim ya. Yapmışlar. Hiçbir şekilde boya yok. İstediğiniz kağıda sürtebilirsiniz. Diyorum ki her türlü testi açık. Tabii böyle her yerini sürtüp de iz bırakmayın da. Şunun güzelliğine bak ya. Dökümü bu arkadaşlar. Dökümü bu malzemenin. Aldığım kişi de bunun garantisini verdi. O aldığım kişiye güvenerek ben de garantisini veriyorum. Şunun güzelliğine bak ya. Çekimine bak. İnşallah çok güzel insanların elinde değerlenir. Çektikçe akıllarına biz geliriz. Çektikçe, kullandıkça bize dua ederler diyelim. Hemen şuna geçelim. Bunun delikleri biraz daha büyük. Havşalı, şöyle size göstereyim. Şöyle deliklerini net bir şekilde. Havşalının tadını bilenler bir yorum atsın bakalım. Bak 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 bak. Uf. Çok iyi değiller mi ya? Çıtır çıtır çekim olan bir ürün daha. Bakalım hangisi kalsa, şu da kalsa, bu da kalsa, bu da kalsa, bu da kalsa, bana hangisi kalırsa kalsın alacağım, kendi koleksiyonuma koyacağım. Bu kadar net. Bir tanesini satmayacağım. O da son kalanı satmayacağım. Bakalım sona hangisi kalacak. Şöyle bir kapsül daha. Bu hareli bak. Bunun haresi çok hoşuma gitti. Hareli çıtır çıtır. Şurada hareli olan iki ürün var. Birincisi bu, ikincisi şu. Hareli. Bunun güzelliğine bak ya. Ya Rabbim. Bunları bir de düşünsenize, elinizde bir iki ay boyunca çekiyorsunuz. Ne hale gelir, nasıl olur? Şimdi ürünler yumuşak ürünler. Hani çekerken böyle çat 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 edecek ürünler değil ama kullandıkça da bu malzemeler gerçekten çok güzel olacak bir malzemeler. İnşallah alanın elinde hayırlı uğurlu olur. Şu an gelen seçeneğimiz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 tane seçeneğimiz var. İnşallah hoşunuza gider. Hayırlı uğurlu olur. Sizlerin elinde değerlenir. Videoyu izlediğiniz için hepinize sonsuz teşekkürleri borç biliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşme dileğiyle.